Çünkü biz bir emek örgütü olarak çocuklarımıza gelecekte yaşanabilir bir ülke bırakmak için uğraşıyoruz. Hedefimiz bu. Yoksa Balıkesir Belediyesi'ne geldik, işte %23 sözleşme altına imza attık, bunun için övünüyoruz falan değil kardeşim. Öyle değil. Biz %140'ların altına da imza attık ama geldiğimiz nokta belli. Belli. Yani aldığımız ücretle insanlar gibi yaşayabilecek, bırakın ücretleri, çocuklarımızı güven içinde çocuklarımıza teslim edebileceğimiz bir ülke maalesef üzülerek söylüyorum, bırakamayacağız. Yok. Nedir peki nedeni? Şunu söylüyorum. Daha dışımızda, bırakın geçmişi bırakın, yakın hala yaşanıyor bir Suriye olayı var. Bunlara biz bir emek örgütü olarak, bir sendik olarak duyarsız mı kalacağız? Bu bizi ilgilendirmiyor mu? Çocuklarımızı ilgilendirmiyor mu? Savaş çığlıkları atılıyor. Kimin çocukları gidecek? Bizim emekçi halkın çocukları gidecek. Hep öyle olmuştur zaten. Cenazeler nereye geldi? Bizim evlerimize gelmedi mi? Bizim canlarımız yanmadı mı? Ne için oldu bunlar? Kim tezgahladı bunları? Egemen güçler tezgahladı. Şimdi de yanı başımızda tezgahlıyor. Kan gövdeyi götürüyor, insanlar kesiliyor, bombalar patlıyor. Değerli dostlar, Reyhanlı'da bombalar patladı, 52 tane vatandaşımız öldü, 2 tanesi de bizim üyemiz. Ne için yapıldı bunlar? Biz bunları bilmiyor muyuz? Kimin çıkarları için yapıldı? Bunlar emekçi halkın Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan emekçi halkın çıkarları için mi? Yok ya emperyalistlerin çıkarları için mi yapılıyor bu oyunlar? Ne için oynanıyor? Bunları anlatmayacak mıyız? Bunları konuşmayacak mıyız? Önce biz anlayıp sonra Türkiye'de herkese anlatmayacak mıyız? Bu görev değil mi? Bu bombalar, Reyhanlı'da patlayan bombalar yarın buralarda patlamayacak mı bu gidişle? Buna dur demeyecek miyiz? Bizim görevimiz sadece midemize bakmak mı? Bu mudur? Sendikaların görevi bu mudur? Hayır, reddediyorum. Midesine bakanlar sendikacı değildir. Midesine bakanlar emekçiler değildir, olamaz. Önce ülkesine bakacak, vatanına bakacak, çocuklarına bakacak, geleceğine bakacak. Bunun tesisine bakacak. Budur emekçi. Örgüt budur. İçeride ne oluyor? Yani ayakta tutmamak için kısa kısa özet geçiyorum. Değerli arkadaşlar, bakın çalışma hayatı ne oldu? Şimdi de yeni tekrar düzenlemeye gittiler. Taşeronlaşmayı daha da genişletmek için. Esnekleştiriyorlar. Özel istihdam büroları kuruyorlar. Bunun içine de kıdem tazminatımızı monte edecekler.
Emri aldılar patronlardan, uluslararası sermayeden. Kıdem tazminatı bizim üzerimizde yük diyorlar. Kaldırın bunu. Yıllardan beri uğraşıyorlar, ısıttılar, ısıttılar, geldiler şimdi kaldıracaklar. Önümüzdeki günlerde gelecek. Hep biz demedik mi? Eski arkadaşlarınıza sorun, burada eski arkadaşlarınız var. Bizim kıdem tazminatı hayalimiz. Hep bunun için hayal kurmadık mı? Hep demedik mi? Oğlumuzun damatlığı bu. Kızımızın gelinliği bu. Hep demedik mi? Başımıza bir şey gelse ailemiz kıdem tazminatımızı alır, namerte muhtaç olmaz demedik mi? Bunları konuşmayacak mıyız? Bunları paylaşmayacak mıyız? Şimdi elimizden alınıyor. Kimler alıyor? Alanlar belli. Alanlara karşı bir duruş sergilemeyecek miyiz? Demokratik haklarımızı kullanmayacak mıyız? Bunları konuşmayacak mıyız? Esas konuşulması gereken bunlar arkadaşlar. Onun için toplu sözleşme merasimlerini de başka platformları da çok iyi değerlendirmemiz ve kullanmamız lazım. Her şey baskı altında. Kimse Balıkesir Belediyesi'nde ben çalışıyorum, benim rahatım iyidir demez. Biz iyi izlemebilmemiz için ülkemizin her tarafı iyi olması lazım. Değerli arkadaşlar, eğer tırnak ucumuzda bile bir sancı varsa bütün vücudu rahatsız eder. Bu ülkenin her yeri sancılı ve bu ülkenin her yerini rahatsız ediyor. Önemli olan sancısız bir ülkede yaşamak. Biz bunu istiyoruz. Özgür bir ülkede yaşamak. Biz bunu istiyoruz. Çalışanlarımızın başta tüm emekçi halkımızın demokratik haklarını özgürce kullanabileceği bir ülkede istiyoruz. Yani biz demokrasi istiyoruz çalışanlar için, demokrasi. Bize lazım olan bu. Esas bu. Bu da demokrasiye inananlarla olur. Demokrasiyi özümseyenlerle olur. Demokrasiyi bir araç olarak, bir vagon olarak, bir otobüs olarak bakanlarla olmaz. Olmaz. Böyle yanıltıyorlar. Olmaz arkadaşlar. En fazla demokrasi bize lazım. Biz emekçilere ve emekçi halka lazım. Bunu böyle bilin. Kıdem tazminatına dahi el uzatan eller.